Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Hulk'a, normal Hulk'a arkadaşlar yeni buff gelmesiyle birlikte tabii ki kafalarda bir miktar soru işareti oldu. Şimdi bir hero'ya yeni buff geldiğinde veyahut da güzel bir hero oyuna eklendiğinde direkt top listesine alma taraftarı değilim. Birazcık zaman geçsin, kendisine yerleşim yeri bulsun. Çünkü ilk baş mesela şu andaki Hulk'u müthiş derecede beğeniyorum. Acayip derecede güçlü ve güzel. Ve oyunu acayip derecede rakibini kilitliyor açılar. Ama şimdi bunu alıp top listesini bir yukarı koyarsın. Aradan zaman geçer, bazı şeyleri eksik kalır falan. Bayağı bir düşer. O konuda direkt yanlış bilgi vermek istemem. O yüzden biraz denemek etmek lazım diye <clears throat> söylüyorum. Şimdi normal Hulk ve ölümsüz Hulk'u kıyaslayacağız acılar. Bakalım hangisi daha iyi bir performans gösterecek. Aynı zamanda bana hangisi kendimi daha rahat ve daha az zorlanmış hissettirecek. Çünkü bazen ıkına ıkına da oynama durumları olabiliyor hacılar. Şimdi <clears throat> sinerjisiz bir şekilde deneyelim bunları. Hulk ve ölümsüz Hulk. Şimdi bunların arkadaşlar oyunu domine eden Herkül'le beraber de sinerjileri var. Herkül'le beraber sinerji. Normalde Herkül'ün yanında alıyoruz. Çok çok kullandığımız bir şey. Sinerji olarak hangisi daha avantajlı ona bir bakalım. Ölümsüz Hulk diyor ki ölümsüz Hulk ölümsüzlük bekleme halindeyken doğru zamanlı bloklar %100 şansla kusursuz blok verilmiş hacılar. Bu bayağı büyük bir özellik. Bayağı güzel bir özellik. <clears throat> Eski Hulk için de diyor ki hiddet tesirini %15 arttırır. Artı Herkül'ün zaten kendi özelliği var. Üzerinde zehir açıksa arkadaşlar tüm kahraman karakterler artı %15'te saldırı puanı alırmış hacılar. Böyle bir esprisi var. O yüzden Herkül'le beraber denemek istiyorum. <clears throat> Gel bakalım. Eski Hulk ve Ölümsüz Hulk ikisi de sizi çok acayip bir şekilde gaza getirir. Onu baştan söyleyeyim hacılar. Evvela Ölümsüz Hulk'la bir operasyon yapalım. Bakalım kaç combo, ne kadar süre ve verdiği rahatlık hissi. Ölümsüz Hulk'la arkadaşlar bayağı bir antrenman yapmanız lazım. Bu karaktere alışmanız lazım. Yani ne zaman yüksek hasara çıkacaksınız. Şey gibi düşün. Altında bir Ferrari var. Hangi yolda yüksek hıza çıkacaksın? Ne zaman yavaşlaman gerek? Ne zaman kontrollü gitmen gerek? Ne zaman kontrolü bırakıp içinden geçmen gerek? Tarzında bir mevzuat arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi mesela yüksek hızı, şimdi ivmeyi alıyorum. 8'i yakaladım.
Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 yaptım. Mesela L1'i garanti kırarsam vermiyor. İşte onu vermediği için mesela riskli. Ah be, %34'e kadar oldukça hızlı bir şekilde çektim. Artık ölümsüzlüğüm devreye girdi. Beyaz olan şu anda ölümsüzlük beklemedi arkadaşlar. Dikkat edin. Kusursuz blok arkadaşlar. Hepsi %100. Mesela bunu herkes bilmez. <clears throat> Yanında Herkül olduğu için tüm siperlerim arkadaşlar kusursuz blok olacak. Gördüğünüz gibi %100 şansla garanti kusursuz blok. Herkül'ün de bu arkadaşa karşı böyle bir güzel etkisi var. <clears throat> Patladı. Hop GG. Evvela bir istatistiklere hemen ekrana yazalım. Neymiş istatistikler? Hemen şöyle bir yazı metni oluşturalım şuraya. Şunun yazısında mesela şuraya çekelim. Altında siyah boyayalım. Şöyle ölümsüz Hulk'a baktığımda arkadaşlar <clears throat> 1 dakika 45 saniye. Yani ölümsüz Hulk diyelim şuraya. 105 saniye ve 103 combo diyelim ve hemen şu yazıyı şöyle şu kayan yazının altına alın. Bu arada kayan yazıları da okuyun. Sizin menfaatinize olacaktır hacılar. Şimdi Ölümsüz Hulk'a baktım 105 saniye ve 103 combo. Şimdi normalde Ölümsüz Hulk'un burada kış askerini 35-40 saniyede aldığı videomuz da var. Ama bu biraz randoma kalıyor. Neye randoma kalıyor? İşte Ölümsüz Hulk'un L1'inin sersem gelip gelmemesiyle ilgili. Ondan sonracıma rakibin biraz daha agresif oynayıp oynamamasıyla ilgili. Şimdi gelelim acılar. Ha ama ne oluyor? İşte ölümsüzlükte ölmüyor. Dediğim gibi bilirseniz ölmezsiniz arkadaşlar. Yeniden başlatalım. Bu sefer de normal Hulk'la girelim. Ölümsüz Hulk'la oynarken şöyle bir şey hissettim. Ya hızlı oynamam lazım. Agresif olmam lazım. Özellikle L2 ve L1, L2 %100 sersem de L1'i sersem gelirse yine orta sayı ortaları fazla yapıp arkasına combo yetiştirmem lazım dedim. Hatta ölümsüz Hulk bir yerde yakalandı. Yakalanmasının sebebi de orada yüksek hasarımı kaybetmemek için Gösterdiğim çaba ve performanstan <laughs> dolayı oldu. Şimdi Hulk'a geldiğimizde bu Hulk çok çok daha rahat arkadaşlar. Bunu da şöyle bir şey var. Gamma öfkesini kendi kendine 15'te aktif ettiği için aktif ettiği anda rakibin güç barına bakmaksızın benim onu bombalamam lazım. Yoksa çok fazla güç kaybederiz. Yani rakibin güç barına neden bakmamız lazım arkadaşlar? Rakibin canı biraz fazlaysa bizim o çok uzun sürecek o sersemimizin bitişinden sonra adam L3 atabilir. Şimdi bekliyoruz ki eleman L2 atsın ki bizler hadi şey yapmayalım. Ve 15 oldu. Ah be hacı, ah be hacı. Dur, bu sayılmaz. Bunu saymayalım. Çünkü güç barım da dolmuştu. Çok da güzel bir güç barım. Yalnız baksana. Şu kadar kısa süre içerisinde verdiği hasara bak. Oyundaki bu kontrol problemleri de birazcık giderilirse arkadaşlar oldukça güzel olur. Oldukça güzel olur. Gel bakalım bir daha girelim. Şimdi yine L2 attıktan sonra L1 ve sonsuz sersem büyük ihtimalle kış askeri bir daha oradan çıkamayacaktır. Yani o uzun serseme girdikten sonra acılar knockout olacaktır veya knockout olmaya yakın olacaktır. Bu da Hulk'un o karambolde neler yaptığını acayip bir şekilde gösteriyor yahu. 15 oluyor ve of be ya, kritik vurdum yalnız var ya. Bittin oğlum sen. Oba. Sersemle geldi. Büyük ihtimalle kış askeri GG arkadaşlar bu saatten sonra. <laughs> Böyle de bir özellik yaptılar. Ama dikkat edin. Rakibin özel saldırısı dolu. Yani L3'e açık. Yani biz buradan adamı knockout edemeden çıkarsak, hadi bu kış askeri L3 atmıyor ama adam bizi yiyecek. <laughs> Yani bir gram zorluk yaşamadım arkadaşlar. Hani sersem yetişir mi, vuruşum yetişir mi, yüksek hasarım yetişir mi gibi bir şey hiç yaşamadım. Bunda da tek handikap L3 arkadaşlar. Yani L3 yeter mi, yetişir mi? Rakibi o serseme attıktan sonra ölür mü ölmez mi? L3 yer miyim? Çünkü L3 yediniz mi genelde tek ölürsünüz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz bunun için. Yanına bir Heimdall alabilirsiniz arkadaşlar. Heimdall aldığınız zaman da o sıkıntıyı en azından bir seferlik absorbe edersiniz. Normal Hulk diyelim, şöyle E-Hulk yapalım, yani eski Hulk olsun. Şöyle baktığımda kaç saniye sürmüş? 61 saniye.
79 combo sürmüş hacılar. Şöyle şunları istatistikleri yukarı aldığımda yani istatistik bazında dünya kadar fark var aralarında. Şimdi ister sev ister sevme. Bizler genelde yeni bir şeyi bir yere getireceğimiz zaman zorlanırız. Yani getirmek istemeyiz. İnsan doğası gereği böyledir. Ama siz bunu ister sevin arkadaşlar, ister sevmeyin. Eski Hulk'la Ölümsüz Hulk arasında dünya kadar fark var şu anda. Dünya kadar fark var. Hem istatistik olarak gördüğünüz gibi süreye baktığınızda yani <laughs> %60 kaç, %60, %40 daha kısa sürede bitiriyor. %40 çok büyük bir rakam. Tabii bu 550 binlik bir can için, silsile için geçerli. Komboya baktığınızda yine arkadaşlar %20 civarında daha az komboda bitiriyor. Rahatlık olarak, rahatlık bir gameplay rahatlığı olarak yani eski Hulk'la ölümsüz Hulk'u kıyaslayamam bile. Eski Hulk çok yok daha iyi. Şu anda nereden bakarsanız bakın. Alttan bakın, üstten bakın. Çok değişmiyor arkadaşlar. Eski Hulk, ölümsüz Hulk'un oldukça üstünde bir performans gösterdi. İkisinde de şöyle bir handikap yaşıyorum. Ölümsüz Hulk'ta hani üzerindeki yükler bitmesin diye biraz daha agresif oynamaya çalışıyorum. Yani karakterin gameplay'i beni ona itiyor. O sizi riskli hale getirebiliyor. Yani hasar yemeye daha açık hale getirebiliyor sizi. Eski Hulk'ta da o serseme başladıktan sonra arkadaşlar eğer knockout edemezseniz L3'ü de oluyor büyük ihtimalle. Çünkü L2'nin de öfkesini, gamma öfkesini direkt ayarlayamıyorsunuz. Gerçi ağır saldırıyla açabilirsiniz ama 15 maksimum varken niye 12-11'lerle idare edeyim? O yüzden arkadaşlar ikisinin de böyle bir çılgınlığı var. Ama eski Hulk ölümsüz Hulk'a göre birkaç gömlek daha iyi olmuş. Aynı zamanda Herkül'le olan sinerjilerine baktığında eski Hulk'a daha fazla saldırı gücü veriyor. Ölümsüz Hulk'a da kusursuz siper, kusursuz blok veriyor. Kusursuz siper diyelim biz ona bence. Veriyor hacılar. Benim burada oyum eski Hulk'adır. Eski Hulk'adır diyorum hacılar. Yani bunun böyle güzel bir hale gelmesi ve bunu böyle görmek benim açıkçası çok hoşuma gitti. İnşallah bu Hulk'a nerf vermezler hacılar. Sevdiyseniz, beğendiyseniz like'ınızı alırız biliyorsunuz. Dilenci değilim ama bir like'ınızı alırım. 100 like bizim için iyidir. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.